Usta şair Can Yücel şiirlerinden birinde diyor ki, bana diyorlar ki şiirlerinde bu kadar küfretme aleni fütursuz. Lan bu çocuğunu nasıl anlatayım küfürsüz diyor.
Oo.
Biz de insanlara sorduk, neden küfrediyorsunuz, küfreder misiniz diye. Siz de küfreder misiniz? Bu kısa videodan sonra uzunu da gelecek. Beraberce küfretmenin psikolojisi ve küfretmenin zararları üzerine konuşacağız.
Derin Psikiyatri YouTube kanalından geliyoruz. Küfür eder misiniz?
Küfür bu ülkede insanların, halkın doğal hali yani.
Hak edene hak ettiğini vermemek zulümdür.
Yaptım ama e, karşı tarafı rahatlatmak amacında yaparım onu. Karşı taraf rahatlamak istiyordur. Benden de yardım istemiştir.
Küfür etmez. Neden küfür etmezsiniz?
Çünkü birinci nedeni inancım nedeni küfür etmem.
Küfür ettirmek günahsa ettiren de yansın benim için.
O zaman içimden şöyle biraz yani sessizce.
Neden?
Lüzumu yok çünkü.
Deşarj oluyorum.